Allah! Lan! Lan burada bir takım var. Hadi! Kaçmam lazım. Abo yerimiz kötü. Hadi canım. Hayır. Bak lan benim drop'u alıyorlar. Ulan cam basmadan oynayacağım, bekle. Hayır, yanında da var. Hadi. Çık. Çık. Geliyor. Herkese merhaba dostlarım, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Yepyeni P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Yeni kanalımızın ilk videosu. Like atmayı unutmayın. Vallahi burada adam çıkmadı dostlarım. Biz adamlara gidelim. Şuraya konar mıyız? Aa, burada var. Kaçırmam seni. Sen ne yapıyorsun be? Geç geldi. Arkadaşı var mı bunun? Nereye kaçıyorsun gülüm? Tamam. İleri oynayacağım. Ses çıkıyor oradan. Geldim. Ya bu pusuyor. Gel. İki kişi. Geliyor. <laughs> Lan çıldıracağım. Nereye bakıyorsun? Lan bu yeni mi başlamış? Kıyamam. Ama M dördü varmış he. Düş lan bombaya. Canı bir. Onu keseceğim. Vallahi keseceğim onu. La bu ne yapıyor? Au! Keserim. <laughs> Vallahi ucuz yırttın. Hadi bakayım. Şuraya duracağım. Oy vurdu. Şu ne lan, bot mu? Tamam. Ulan cam basmadan oynayacağım, bekle.
Hadi. Gelin bakayım. Hadi. Çık. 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 Çıksana. Çık.
Neredesin? Oğlum en aşağıda ne işin var?
Geldi.
Oğlum ne işin var?
Yanda yanda. Yes, böyle mermiye kafa atarsın. İşte ses kasmanın avantajı bu. Vallahi billahi bu ya. Ya kaçmayın. Abo yerimiz kötü. Yerimiz kötü, sıkıyor. Allah! Lan! Lan! Lan sakin ol. Sakin ol. Vallahi onları darladılar yukarıdan. O baygın. Yeah. <laughs> Ne yapıyorsun lan? Ama şu yukarıdakileri kesmem lazım. La burada bir takım var. Üstüme çekmem lazım dostlarım. Şuradan keser miyim? Hadi. Kaçmam lazım. Cam basacağım. Hepsini üstüme çekeceğim. Çok iyi kaçtık. Onlar onlarla oyalanacak. Vallahi geliyorlar. Boşa geldin. Sen de boşa geldin. Tekrardan gitmem lazım. Şu canımı bir basayım. Hadi ben gidiyorum. Hadi. Yes. Gel hadi gel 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 gel.
Hadi. Sen de gel işte böyle. Oğlum kaç kere kaldırttırdım lan sizi. Lan ne <laughs> oldu lan? Lan ne oldu oğlum? Lan yerim lan sizi. Vallahi bunun üstüne buraya kadar izleyip like atmayanlara gerçekten darılıyorum. Bak lan benim drop'u alıyorlar. Dur bakayım ben de onlara bir pusu atayım. Da altı x. Oğlum kaç kişi öldüler? Vallahi hiçbir şey anlamadım ha. Oğlum sen deli misin? Kafa attı lan bana. Vay vay vay. Evde pusuyorlar. Şimdi bombayı yemedin mi? Ha? Yemedin mi? Bak bir de kardan yapmışlar. Kaçırmam ama kaçırmam. Vallahi burası karışık. Siste adam var mı? Vallahi var. Var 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 var. Koş. Oo, hem de baygın. Ana, diğerini alamadım. Keşke ilk baygına sıksaydım. Tüh. Dur diğerlerini oynayacağım. Bekleyin bakalım. Aa, buradalar. Şurada dursak. Hadi canım. Hayır. Lan gelsene deli. Bittin lan sen. Bittin lan sen. Lan var ya az daha öleceğim diye korktum biliyor musun? D B S'e falan. Huh. Geldim. Nereye gidiyor be bu? O bir tane daha var. Hadi be. Şunu al bari. Hadi be. Vallahi mecbur oynayacağım. Düş bakalım. Sen de çık. Hayır.
Vallahi bu gelecek gibi. Geldi. Hadi canım. Vallahi canımı bir bırakmıştı. Bak ölmüyor ya, ölmüyor. İnat etti, ölmüyor. Gözünü seveyim. La artık öl lan. Vallahi buna gittim bence. Vallahi buna gittin. Gittin gittin. Aynen gittin. Lan bu adam ne yapıyor burada? Patlamayacak mı sanıyor lan? Ne oldu? Bir anda çıktın. Hayır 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 hayır. Hayır, yanında da var. Buradan kaçmak lazım. Bunları oynayacağım. Nereye geliyorsun, nereye? Lan ne inat bir şeymişsin, ölmek bilmiyorsun. Vallahi alan daralıyor. Bir içeri girmem lazım artık. Arkadan falan yiyebilirim. Hayır. Lan arkadan dedik, önden yedik ha. Vallahi bu buradan çıkmayacak. Biliyorum. Ama boşa çıktın lan, öyle pusulur mu? Vallahi bu A F K kalmış. Aa. Vallahi diyorum. Şansımıza keşke onunla da çatışsak güzel olurdu.
We're the best.
Neyse dostlarım, umarım sevmişsinizdir.